Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Baksana yayın var. Muhterem arkadaşlar, değerli kardeşlerim, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. <clears throat> Bu akşamki akşam sohbetimizde bir on on iki dakikalık bir gecikmeyle başlıyoruz. Teknik bazı sıkıntılar yaşadık. O yüzden e, hepinizden özür dileyerek bu akşamki sohbetimize başlıyoruz. <clears throat> Bu akşamki hadis dersimizde Ebu Musa el-Eş'ari'den rivayet edilen bir hadisle başlıyoruz. Şefkat ve merhamet konusunu işleyeceğiz bu akşamki sohbetimizde. Hadis-i şerifte şöyle buyuruluyor. Müminin mümine karşı durumu bir parçası diğer parçasını sımsıkı kenetleyip tutan binalar gibidir. El mu'minu lil mu'mini kel bünyan yeşuddu ba'duhu ba'dan ve şebbeke beyne asabi'ihi. Evet. Müminin mümine karşı durumunu bir binanın tuğlalarına benzetiyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. <coughs> Yani müminin birbirine karşı sevgi, merhamet, şefkat içinde olması, birbirine destek olması gerektiğini bu hadis-i şerif bize anlatıyor. Birbirine yardımcı olmalarını, yardımlaşmalarını, birbirine sırt sırta vererek dayanışma içinde şefkatle, merhametle muamelede bulunması gerektiğini bize anlatıyor. Bir sonraki hadisimiz şu. مَثَلُ الَّذ۪ينَ ف۪ي تَوَادِّهِمْ ve terahumihim ve taatufihim meselul cesedi. Müminlerin birbirini sevmekte, birbirlerine acımakta ve birbirlerini korumakta bir vücuda benzerler. Yani Müslümanları bir bedene benzetiyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yayın var değil mi hocam? Sıkıntı yok değil mi?
Biz daha bağlanamadık.
Evet. Müminleri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir mümin camiayı bir bedene benzetiyor. Ne hususunda? Efendim, sevmede, acımada, merhamette, korumada, birbirine e, birbirini korumada, sevmede e, müminler bir, bir ceset gibidir, bir beden gibidir. <coughs> Diyor ki hadiste, vücudun, bedenin herhangi bir uzvu hastalandığı zaman اِذَا min udvun, bedenin herhangi bir uzvu hastalandığı zaman tedâ'a lehu sâirul cesedi bis-seheri vel humma. Vücudun diğer organları uykusuzluğa ve ateşli hastalığa yakalanır diyor. Şimdi Müslümanların, Müslüman dünyasının herhangi bir ferdi, herhangi bir ülkesi sıkıntıya düştüğü zaman Diğer Müslüman düşmelidir. Erzurum'a kar yağsa Rize'de üşüyeceksin. Türkülerde var ya hani. Yani Müslümanın ayağına bir diken battığı zaman bir başka ülkedeki Müslüman da bundan rahatsızlık duymak durumunda. Filistin'deki ağlayan Müslümanın Müslümanın derdini e, Bursa'daki hissetme. <coughs> Yahyaoğlu hocam hoş geldi. Bizi izliyor şu anda. Ersan Kaya hocam yine bu akşam bizlerle beraber. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ali Cirit hocam teşekkür ediyoruz. Şu anda bizi baştan beri izliyor. Evet. Bir başka hadisle devam edelim. Bu akşamki hadis dersimize. <coughs> Akra bin Yavis olayı var. Değerli kardeşlerim. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadiste e, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu Hasan'ı öptüğünü görüyor. Sahabeden Akra bin Habis. Kimi öpüyor? Akra bin Habis olayı şöyle görüyor. Efendimizin torunu Hasan'ı öptüğünü görüyor. <clears throat> Ee, diyor ki ya Resulullah benim on tane çocuğum var. Onlardan hiçbirini öpmedim. Yani sizi yadırgıyorum demek istiyor. Bunun üzerine Efendimiz şöyle diyor. Men la yerham la yurham. Merhamet etmeyene merhamet edilmez buyuruyor. Evet. Demek ki merhamet e, li olmamız gerekiyor. Biz insanlara merhamet edelim. Tuncay Hocam hoş geldin. Biz insanlara merhamet edelim. Acıyalım ki Allah Allah da bize merhamet etsin. Hani bir başka hadise diyor ya, siz yer, yeryüzündekilere merhamet ediniz ki göktekiler de size merhamet etsin, acısın e, diyor. Evet, Muhammed Ali Aksu hocam, hayırlı akşamlar diliyorum. Efendim, yine bununla alakalı şöyle deniyor bir başka hadiste. Hazreti Ayşe de şöyle diyor. Çölde yaşayan bedevilerden bir grup Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geliyor.
Ya Resulallah, siz çocukları öpüyor musunuz? Evet, biz çocuklarımızı severiz, öperiz diye cevap alınca, fakat biz Allah'a yemin ederiz ki hiç çocuklarımızı sevmeyiz, öpmeyiz. Bunun üzerine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. Ev emliku in kânallâhu neza'a min kulûbikumur rahme. Allah sizin kalplerinizden merhameti, merhamet duygusunu çıkarıp almışsa ben ne yapabilirim diyor. Allah sizin kalplerinizden merhamet duygusunu söküp almışsa ben ne yapabilirim diyor. Muhterem kardeşlerim, <clears throat> buradan bu üç hadisten anlıyoruz ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam e, şefkati, merhameti bizzat yaşayarak bize gösteriyor. İnsanlara nasıl davranmamız gerektiğini, çocuklara nasıl sevgi ve merhamet göstermemiz gerektiğini bizzat kendisi yaşayarak bize öğretmiş oluyor. <coughs> Ee, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün minberde hutbe okurlarken e, mescidin kapısından torunları <coughs> Hasan veya Hüseyin, onların böyle baldır güldür içeri girdiklerini, daha çocuklar yani, görüyor. Efendimiz hutbeyi yarıda keserek minberden aşağı iniyor. <coughs> O torununu veya torunlarını kucağına alıp okumaya devam ediyor. Hutbesine devam ediyor. Efendimiz nasıl davranıyor görüyor musunuz çocuklarına, torunlarına şefkatle, merhametle muamelede bulunuyor. Evet. Yine bir gün sabah namazı kıldırırken birinci rekatta altmış küsur ayet okuyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. <coughs> İkinci rekatta kısa okuyarak, kıraatı kısa tutarak namazı tamamlıyor. Namazdan sonra soruyorlar, ya Resulallah daha önce yapmazdınız. Namazı neden kısalttınız sabah namazında? Son rekatı kısa tuttunuz. Sebebi nedir diye sordukları zaman Allah Resulü buyurdu ki <coughs> cemaatin arkasından bir çocuk ağlama sesi duydum. Bu çocuğun annesi de cemaatimiz içindedir.
Çocuğunun ağlamasına dayanamaz, namazı bozar, namazda huşusu gider diye namazı kısalttım buyuruyor. Yani hem çocuğun ağlamasına dayanamadım diyor, ağlamasına rıza göstermedim, üzülmesine, hem çocuğun annesinin çocuğunu merak etmesine ya da namazındaki huşuyu kaybetmesine e, korktum. Ondan dolayı e, namazı kısalttım diyor. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam <coughs> böyle şefkat ve merhamet sahibi bir peygamberdi. Sohbetimize Mekke'nin fethi günü gerçekleşen bir olayla olayı anlatarak bu akşamki hadis sohbetimizi noktalıyorum değerli kardeşlerim. Mekke İslam ordusu Medine'den e, Mekke'yi fethetmek üzere yola girmiş, Mekke'ye yaklaşmıştı. Bugünkü e, e, Mina'daki bölgede Arç Vadisi'nde ordu oradan geçerken, oradan o fil vakasının da olduğu bölgeden geçerken ordunun güzergahı üzerinde yolda e, bir köpeğe denk geliyorlar. Köpek yolda yavrulamış, yavrularıyla beraber duruyor yolun ortasında. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir sahabeden birisini görevlendiriyor. O köpeğin başında nöbet, nöbetçi dikiyor yani. Diyor ki ona, bu köpeğe hiç rahatını, huzurunu bozmayın. Burada ordu, İslam ordusu tamamen askerler geçinceye kadar orada nöbet tutun. Yolda köpek rahatsız olmasın, e, huzursuz olmasın. Askerler, ordu o köpeği çiğnemesin, ezmesin diye orada nöbet tutuyor, tutturuyor. Görüyorsunuz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sadece insanlara değil, hayvanlara da, can, diğer canlılara da merhamet eden, şefkat ve merhametle muamele eden bir peygamber. Evet, o yüzden bizim e, kalbimiz, yüreğimiz merhametli olmalıdır aziz kardeşlerim. Evet, bu akşamki hadis sohbetimizde şefkat ve merhameti işledik. Bu hususta üç tane hadis aktardım sizlere. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından da kısa kesitler aktarmış oldum. Evet, bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. İnşallah bir başka sohbette buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.